Ondan sonra ama eve, evde de gayet rahat.
Oh mis.
Öyle.
Nil Ünal'ın çok özel yatak odası.
Oo, bir akrep kadının yatak odası.
Aa, odamı ne yapmışlar?
Kırmızı işte, senin rengin değil mi?
<laughs> Şeyler kapanmış.
Nil Ünal.
Az sonra.
Bugün siz geliyorsunuz diye süslendik azıcık.
Ben de sizin için süslendim.
İyi yaptık. Ne taraftan başlayalım?
Piyanoyu kim çalıyor?
İnşallah ben çalacağım.
Bir gün.
Bir gün umut ediyorum.
Kaç sene önce alındı?
<laughs> Epey.
Bir yirmi senesi var der. <laughs> yirmi senedir çalacak ama.
Ya hakikaten çok istiyorum da daha akordu falan yapılacak. Bir de hoca bulamadım. Yani hani elektrikler kesik bahane yaparlar ya.
Aa, buluruz hoca. Hep bahane.
Hocam şey bulamadım. Sen biliyorsun bak akordu da yok.
Çalayım mı?
Hadi çal bakalım.
Bir kere de yaptım. Şimdi sesli yapıyoruz. Ay dede, ay dede, senin evin nerede?
Başlangıç iyiydi ama aşağı alırken bozdun Evrim. Ama ziyanı yok. Sayende yeniden hatırladık Aydedemizi.
Ay söylerken yapamadım. <laughs> Şey olamıyorum, koordine olamıyorum. Nota, nota bildiğim için mi?
Ne bu?
Aa, la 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 la.
Ya. Neşeli ol ki genç kalasın. Tabii.
Haydi. Neşeli ol ki, ol ki genç kalasın. Bu dünyadan zevk alasın. Ne annemi.
O kadar bozuldu.
<laughs> Bitti.
<laughs> Çok çalıştık hocam.
Olsun canım, benden daha fazla nota bastınız en azından. <laughs> Nilim benim ya.
Ama öyle diyorsun da ben bir tane bir tane bestelerim var yemin ederim.
Kaybettiğim kız kardeşim. <laughs> Tembellikten ölecek.
Hep nay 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 diye yapıyorum.
Şaka.
Bir sürü beste oldu. Şununla öğrenirsem hiç olmazsa melodiyi de çıkarayım.
Peki o besteleri birine vermeyi düşünüyor musunuz?
Vallahi hiç kıyamıyorum ya. Kendim söyleyeyim diyorum.
Madem eserlerinizi kimseye vermiyorsunuz, bir an önce oyunculuğa ve sahnelere dönmeniz lazım Nil Hanım. Ne dersin Evrim? Sence de çok ara verilmemiş mi?
En son ben iki bin yedide.
Yedi değil mi?
Hı hı.
Yedi sene olmuş.
Hı hı, oldu.
E zamanı geldi artık.
Geldi de işte çok sorunlu ya müzik dünyası.
Hayranları sıkıştırın bence. Kışkırtayım mı onları? Sosyal medyadaki hayranları.
Zaten onlar o maşallah. Sen kışkırtırsan yandık. Bu sefer beni de suçlayacaklar.
Üzmeden kışkırın.
Ya onları seviyorum.
Onu...
Onlara canım feda yemin ederim.
Evet tabii ki. Allah razı olsun hepsinden.
Bir özel günlerim oluyor, doğum günlerim oluyor. Nereden biliyorlar yani? Bu kadar binlerce mesaj olamaz. Çok teşekkür ederim. Öpüyorum hepsini buradan.
Ben de öpüyorum.
Çok seviyorum. Onlar için hakikaten bir şeyler yapacağım bu sene. Söz.
Sevenlerinizi mutlu edecek bu sözü de aldıktan sonra geçiyoruz piyanonun üstündeki o çok özel pozlara.
Ay şu güzelliğe bak ya Mevlüt.
Evet. Bu şey ya daha ilk zamanlarım benim.
Kaç? on altı on yedi yaş herhalde.
Evet.
Küçücük kız.
Anlatı. Bu da bir sahne programı değil mi?
Belli ama biliyor musun? Böyle oturma, oturmamış, taze, fresh.
Masumiyet suratta. O tazelik oluyor. Evet. Evet, evet.
Nil Hanım, o kahve takımının ne işi var salonda? Mutfağa giderken yolunu mu kaybetti yoksa?
Sana kahve yapayım şekerim.
Ya.
Kahve?
Şurada.
Şimdi mi? Yap da içiyormuş gibi yapayım.
<laughs> Ay çok
Evet, Nil Ünal'ın ellerinden kahve.
çok lezzetli olmuştur eminim. Afiyet olsun şekerim. Çocukken oynardık ya böyle malçıktan.
Hmm, tamam. Evet, küçükken değil mi?
Ha. Hadi kahve içiyoruz plastik oyuncaklarla.
Ee, sen nereye gittin?
<laughs>
Beyin nerede?
Bir de ne yapardık biliyor musun bebeklere, küçük bebeklere? Leblebi ununu ıslatırdık, altına bağlardık. Ay altını kirletmiş diye çıkardık.
Kaka yaptı. Aa, ne enteresan yaratı.
Vallahi.
Eskiden yaratıcılık daha fazla değil miydi? E şimdi her şey hazır oyuncaklar.
Her şey var o zaman yoktu değil mi?
Çocukların hayal dünyası gelişmeyecek.
Tabii. Benim erkek kardeşim var, pil takardı arabalara ki yürüsün diye.
Bak.
Kendi yapardı. Çünkü yoktu ki öyle bir şey.
Siz kaç kardeşsiniz?
Üç. Bir de erkeğimiz vardı, onu bilen yok.
Bir de erkek. O niye sahneye yapmadı mı hiç?
Yok. O iş adamı. Oo, bu arada seni çok beğeniyormuş.
Hmm.
Onu da özel iletmemi söyledi. <laughs> Gelinim olur musun?
Aa, yarışma vardı öyle. Olurum.
<laughs> Ay canım benim.
<clears throat> Tabii bakarız ya.
Evet, tabii tabii.
<laughs>
<laughs> Bir çay içersiniz be.
Belli mi olur hanımlar? Bu işler kısmet. Bu keyifli sohbetin üstüne yolculuk nereye?
Ay çok güzel. Aa, buralar ne güzel ya. Siz Aydın'la komşusunuz.
Öyleymiş.
Evet, o da yeni taşındı.
Yeni taşınmış, evet. Var, Kutsi de galiba taşınmış.
Onu bilmiyorum.
Hı hı. O da taşınmış, öyle duydum.
Ben evine gitmediklerim hakkında konuşmuyorum. Aydın benim arkadaşım.
Canım benim, benim de.
Artık Nil de benim arkadaşım.
Evet, Aydıncığım çok severim.
Tablo da güzelmiş.
Ya tablo değil aslında o da. Ben böyle renklerini sevdiğim şeyleri hemen alırım.
Reprodüksiyon işte.
Evet, evet, reprodüksiyon.
Ha minik. Aydın mesela burayı şey yapmıştı değil mi? Depo gibi beyaz şey temizlik malzemeleri işte elektrik süpürgesi, paspası falan bu.
Ha. Her şey yapabilir.
Bu misafir için.
Çünkü üç tane olduğu için burada banyo, yani ayıptır söylemesi. O yüzden. <laughs> Bu da bir sahne Bursa'da program sonrası. Kanter içindeyken ben sahneden inmiştim.
Ay çok güzel.
Bir gazeteci arkadaşım çekmişti.
Hep çıtı pıtı değil mi? Siz hep çıtı pıtı mıydınız?
Sonra da bu resmi yapıp bana böyle çerçeveyle yolladı, ben de astım.
Çıtı pıtı mıydınız hep?
Evet, evet.
Zayıf.
Çıtı pıtı kızlarla ev gezmemiz devam ediyor. Bakalım şimdiki durağımız neresi olacak?
Burası kimin odası?
Burası anneciğimin odası.
Siz anneyle mi yaşıyorsunuz?
Tabii ben annemin hala küçük kızıyım ya.
Ne güzel. Aa, biz de evde öyleyiz. Ben de annemle yaşıyorum.
Evet. Ya ben çok seviyorum annemi. Annecik bir tane.
Benim kardeşim var. Annem hep der sen abisin. Kardeşini üzme diye kardeş ben oluyorum.
Evet.
Köpekler bile benden büyük, evdeki en küçük benim.
Ay canım benim.
Ama bu da kötü bir şey.
Niye?
Ay Peter Pan sendromu, sendromu gibi.
<laughs> Sevmiyorsun yani.
Sürekli çocuk çocuk çocuk. Belli bir yaşa geldim artık.
Bak orada da annemin resimleri var.
Bakayım anne.
Bizim annemin torunu Begüm var. Yani Gökben'in kızı.
Gökmen'in kızı mı?
Ha, evlenmişti.
Aa.
Ondan sonra bak Begüm benle daha birkaç sene önce. Bu da annemin bak gençlik resmi.
Aa. Ne şık kadınmış.
Ya o zamanlar öyleymiş kadınlar. Güzel güzel giyinirlermiş.
Nereli?
Şeyli annem e, Selanik, Arnavut.
Aa, benim babam da Arnavut.
Arnavut göçü. Tabii. Tabii. Ha, kan çekti.
Aa, kan çekmiş. Baba?
Babam İstanbullu ama babamın babası da şeymiş, Kastamonu eşrafından Karadeniz.
Ha, Karadeniz.
Yani böyle bir karışık melez durumu oldu bizde.
Benim de annem doğulu, babam batılı.
Ha, ne güzel karışım oluyor işte.
Ben de ortak... E...
Bak bu da annemin gelinliğini gördün mü sen?
Aa.
Bu Gökben'in babasıyla. Benim babam ayrı ya.
Aa.
Demin söyledim, atladın sen onu orada.
Ben onu anlamadım. O babaya çekti anladım.
Ha, atladın. Ha ha. Onun babası ayrı.
Ben tamam doğru hissettim.
Baksana. Kıvanç Tatlıtuğ gibi değil miymiş? Bir seksen beş boy, yeşil gözler falan.
Evet. Anne de uzun ya.
Annem de çok tatlı. Canım benim, gel.
Alsın. Çok güzel bunlar. Hep şey değil mi bunlar antikaları?
Ha, limoş diyorlar ya işte. Fransız limoş.
Lemur. Oo, bir akrep kadının yatak odası.
Aa, odamı ne yapmışlar?
Uhu. Kırmızı işte. Senin rengin değil mi?
<laughs> Şeyler kapanmış.
Nil Ünal.
İşte.
Kırmızı.
Ne bileyim vallahi biz öbür evden bu eve geldik. Ev değiştirdik de.
Yeni mi taşındınız?
Yo, sekiz sene oldu.
Sonra.
Ha, bu kitap çok şey.
Onu herkes okuyor değil mi?
Hı hı. Aa.
O da işte o zamandan bir fotoğraf.
Aşk yok mu aşk?
Aşk var. Aşksız olur mu şeker?
Ya var mı ilişkiniz?
Tabii ki var. Var.
Hmm. Kaç senedir?
Dört.
Dört sene.
Evet.
Maşallah.
Hayırdır Evrim? Günümüz aşklarına bakınca dört yıl çok uzun geldi galiba.
Maşallah.
Yürütmek çok zor şey çünkü.
Yani.
Allah, ben bir kere gördüm onu. Beş sene daha da yok.
Arada kavga dövüş gidiyoruz.
Bir kere Allah o şansı verdi beş sene.
Sonra bitti.
Hı.
Yine olur. Ümidini kesme.
Yani.
Hayırlısı.
İnş canım ya.
Hayırlısı canım, hayırlısı.
Nasıl da inş canım ya. Girsene caps bir tane inş canım.
Sana büjülerimi göstereyim mi?
Sıtkı. Woo, my goodness. Çök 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 yenge çök.
Ay.
Trafik geliyor. Polis geliyor çök.
<laughs> Ay inemedim de.
Ay ben ne döktüm bu?
Bir şey değil. Benim şeyim çıktı. Mikrofonum.
İnanmıyorum ya.
Bende böyle bir hastalık var şekerim. Sakın bunları gerçek sanmayın. Hepsi imitasyon ha.
Ay yok artık. Gerçek olsa burada mı saklı?
Baksana hayatım.
Ama iyi imitasyonlar değil mi?
Bunlar ya tabii.
Evrim Akın ve Nil Ünal'dan sosyal medyayı sallayacak selfie.
Kim demiş kadınlar şapka giymez diye.
Bak bak bak. Ele bak bak ne yapıyoruz bak. Hop küt selfie. Yapalım mı?
Yapalım. Ha hakikaten yapalım ya.
Ver.
Az sonra.
Evet sen şimdi tak takıştır.
Yapacağım. Üzgünüm. Metin Bey'in takıları naş. Şunları da çık.
Kısa saça da küpe çok yakışır biliyorsun değil mi?
Ya hiç bilmem.
Aa.
Ben takmam ki. Benim nikeleler... Anladım.
Anladık tamam, zorlanma şekerim.
<laughs> Nikeleler.
Baba ne güzel oldu gördün mü?
Aa. Dur şunu da takayım.
Hı, onu da tak.
Ay bunlar daha hafif.
E, çok hafif bir küpe o.
Ne güzel.
Tabii canım.
Ay çok güzel.
Her şeylerimiz vardır. Allah'a bin şükür. <laughs> Aydın gibi söyleyeyim ben de öyle der ya, Allah'ıma bin şükür.
Allah'ıma bin şükür.
Bak kadın ne oldu şakır şakır. Ekranın kraliçesi.
Buckingham'da büyüyen Evrim Akın kendini C Yapım ailesine adadı. Bu bir kamu hizmetiydi onun için.
Süper bak.
Çünkü Buckingham'lı demek her zaman halka hizmet demek.
Halka ama.
Buckingham'lı sesimiz de böyle. Anladın mı lan?
Anladık anladık. Seni gidi Ankara kökenli Buckingham Saraylı seni.
Ankara, Ankara deme oğlum, bak Ankara deyince bozuluyorum. Bana Ankara çay demeyeceksin. Bana bunlar çay deme bana.
Çay çay yok ya. Çay ne ya?
Aa. Ay ben çayı çok severim.
Aman.
Sevmez misiniz?
Ben bayılırım. E kendi söylüyorsun bana çay deme diye.
Deme, bozuluyorum. Garip, üzülüyorum. Ankara'ya bağlıyorum.
Ne var Ankara'da?
Canım çekiyor. Ben Ankara'da doğdum.
Ha o yüzden.
Aa bak böyle tekli de güzel olmadı mı? Tek.
Bakayım. Çok güzel oldu.
Tek sadece bu.
Tabii olabilir.
Buraya gerek yok.
Aynen öyle. Güzel her şey yakışır hayatım.
Bayılıyorum. Böyle, mesela şeyi seviyorum ben, takmayı değil. Mesela sizde duracak, ben onun böyle ışıltılarında kaybolacağım.
Değil mi?
Onu seviyorum aslında.
Işık çok güzel geliyor ya.
Çok.